Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalımda hepinizi hoş gördük. Türkiye'nin başarılı, yakışıklı, karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin aşk dolu paylaşımlarından, en son fotoğraflarından, paylaşımlarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.